Ölüsünü bekliyor Ruhi Bey. Bir yanda Ruhi Bey, bir yanda ölü. Ve görmemek ister gibi ölüyü oturmuş bir iskemleye.
Bundan sonra sen mi yatıracaksın beni?
Ben yatıracağım kızım.
Her şey yolunda değil mi baba?
Her şey yolunda kızım. Baban Ramiz Karaeski oldukça kimse dokunamaz sana. Hadi uyu. Tuncay, vursalar, öldürseler ayrılmayacaksın buradan. Hadi bakayım.
İyisin değil mi? Hı, iyisin. Hı?
Ne zaman bitecek baba? Daha kaçımız ölecek? Bizim değil. Senin savaşın. Senin savaşın bitene kadar daha kimler ölecek? Annem öldü, daha kim ölecek? Ezel mi? Ali mi, ben mi? Hangimiz ölünce bitecek baba bu savaş? Bitirin artık.
Benim Cadillac'ı çıkarın garajdan. Hadi. Kız haklı Ezel. Burada kaldıkça Azrail yanımızda duruyor.
Bir planın var mı?
O ateş en baştan beni yakacaktı. O ateşi üzerime çekmenin zamanıdır. Hadi gidelim. Ayağını korkak alıştırma yeğen. Bu sizin zamazingolara benzemez. Adam gibi gitmek istiyorsan basacaksın gaza. Hadi. Ha.
Nasıl olacak şimdi bu iş? Kaçacak mıyız?
Onlar bizim peşimizde ama biz kaçmıyoruz yeğen. Biz de Kenan'ın peşindeyiz.
Bir planım var. Tabii ki bir planım var.
Kızı. Kenan'ın kızı. Gerçekten var mı o dayı?
Ona gidiyoruz yeğen. Hadi gazla. Ha.